İsyan Frekansı yayınımızın 4. bölümünde bir aradayız. HepsiJet direnişinden Ayşe ile beraberiz. Tekrardan hoş geldin Ayşe.
Hoş buldum. Sağ olun.
Biliyorsunuz sevgili arkadaşlar, ülkenin dört bir yanı işçiler açısından cehenneme dönüşmüş durumda. Gerek çalışma koşulları, gerek patron baskısı, mobbingler ve düşük ücretlere mahkum edilen bir hayat içerisinde yaşıyoruz. Sabahın karanlığından akşamın karanlığına kadar gerçek anlamıyla gün yüzü görmeden saatlerce, günlerce çalıştırıldığımız, ayın sonunda ise 22 bin liralık asgari ücretlerin reva görüldüğü bir ülkede yaşıyoruz. Kapitalizmin bütün işçileri ülkeyi cehenneme çevirdiği bir ülkedeyiz. Bu şartlar altında elbette ki işçiler başına ne gelirse gelsin sessiz kalıp kenara çekilmiyor. Grevler, direnişler, özellikle bu yılda ülkenin dört bir yanından Antep'ten İzmir'e, İstanbul'dan Adana'ya, Mersin'e pek çok yerde grev ve direniş ateşi yanmış durumda. İstanbul'da da Esenyurt'ta bulunan HepsiJet deposunda 28 arkadaşımız bir direniş başlattılar. Onlardan Ayşe ile beraberiz. Öncelikle Ayşe, biraz kendini tanıtmanı, ne kadar süredir orada çalışıyordun, bundan bahsetmeni isteyeceğim.
Tabii ki. Ben 4 yıl 4 aydır HepsiJet firmasında çalışıyorum. Yaklaşık ayın 14'ünde yaklaşık bir 17 gün önce de haklı fesimizi verdik biz.
İçeride çalışma koşulları nasıldı? Sizi örgütlenmeye ve bu haklı fesih sürecine iten koşullar nelerdi?
Bakın şöyle, ben ilk HepsiJet firmasına girdiğim zaman da bize hafif iş olarak söylenildi. Bir kadın olaraktan kaldıramayacağımız belirttiğim halde hafif iş olarak söylenildi. En fazla 15 kilo, 15 kiloyu geçmeyecek ağırlıkta kargolar olduğunu söylenildi. Bugüne geldiğimizde kedi kumlarını bilirsiniz. 25 kilogram ağırlığındaki kedi kumlar 3 tane paket haline getirilip banttan bize gönderiliyordu ve bizi bunları kaldırılmaya mecbur bırakılıyordu. Onun dışında ben İkitelli deposunda girdim. 4,5 yıldır burada çalışıyorum. 4,5 yılda 4 tane depo değiştirdi. Ben İkitelli deposuna girdiğimde de susuzluk sorunu çektik. İkitelli'den Esenyurt Kuzuyolu deposuna taşındı. Orada da su problemi çektik. Esenyurt Kuzuyolu deposundan Kıraç depoya taşındı. Orada da yine aynı şekilde susuzluk çektik ve şu an Hadımköy'de Arnavutköy'e bağlı bir depoya taşındılar. Orada da susuzluk çekiyoruz. Bizim geçtiğimiz ayda çok fazla bir süre geçmedi. 5 gün boyunca 120 kişi yaklaşık orada çalışıyoruz. 5 gün boyunca su kesintisi yaşadık. Çok özür dileyerek söylüyorum. <clears throat> Biz lavabo ihtiyaçlarımızı karşılayamıyorduk.
Çok özür dilerim, lavabolardaki pis koku bizim çalışma alanlarımıza kadar geliyordu. Biz bunu defalarca uyardık, defalarca söyledik yetkililere, amirlerimize. Onlar tamam hallederiz tarzında bu tür konuşmalar yapıldı ama biz 5 gün boyunca bir depoda, bir çalıştığımız iş yerinde susuz kaldık. Yemek yemeye çıkarken biz ellerimiz kargo tuttuğumuz için gerçekten çok pis oluyordu zaten. Biz ellerimizi dahi temizleyemeden yemek yemek zorunda bırakılıyorduk. Bazen ıslak mendil bulabilirsek eğer ıslak mendille temizlemek zorunda kalıyorduk. Onu da çok nadir buluyorduk o 5 gün süre içerisinde.
Aslında özür dilemesi gereken siz değil, kimin olduğu apaçık ortada. Bu şartları reva görüyorlar işçilere.
Evet.
İstanbul'da yaptığımız açıklamalardan takip ettiğimiz kadarıyla suyu orada da görmüştük. Bir de aynı zamanda ikinci el iş kıyafeti verildiğini, iş güvenliği önlemlerinin alınmadığını da gördük oralara dair de eklemek istediklerin varsa çalışma koşullarına dair onları da dinleyelim.
Evet, evet. Evet. Bize zorunlu giymemiz zorunda bırakılan yelekler ve iş ayakkabıları vardı. Bu iş ayakkabıları bizlere ikinci el olarak dağıtıldı. Hatta bizim direnen arkadaşlarımızdan bir abimiz mühendis Kiraz bu konuda ayaklarında bir rahatsızlık oldu. Ayaklarında bir kaşıntılar, kabarmalar, şişmeler oldu. Gidip sordu, bu ayakkabı işte beni kaşındırıyor tarzında söyledi. Onlar ikinci el diye biz dönüş aldık. Biz bilmiyorduk ikinci el dağıttıklarını. Evet, ikinci el ayakkabı giydirdiler bize. Yani <laughs> giydiğimiz yelekler de bazen ikinci el oluyordu. Biz vantilatör konusunu defalarca söyledik. Şöyle HepsiJet firmasında 4,5 yıldır çalışıyorum. Yazın çok sıcak, kışın gerçekten çok soğuk. Biz kışın kadın olarak, erkekler de evet yapıyorlardı ama bir kadın olarak gerçekten çok utanç verici şekilde çalışıyorduk. Çünkü biz vücudumuza çuval sarıp, bildiğimiz torbalar, çuvalları sarıp bu şekilde ısınmaya çalışıyorduk. Ve bu çuvallarla birlikte çalışmaya çalışıyorduk biz. Depo içerisinde biz defalarca söyledik ya bir ısıtıcı takalım, yazın bir vantilatör taktırın diye çok fazla talep ettik. Bunların hiçbiri dikkate alınmadı. Bize sadece önümüze iş konuldu. Sadece onların işi yürüsün ama çalışanlar ne şartlarda çalışıyor, memnunlar mı değiller mi hiçbir şekilde zaten bunlar bize sorulmadı. Kuzu yolunda geçtiğimiz aylarda 4 tane kadın arkadaşımız bilirsiniz direnişe katıldılar.
Onların direnişinde evet bize denildi ki içeride, ben o sırada içeride çalışıyordum. Bize denildi ki göz korkutma amaçlı, gözümüzü boyama amaçlı Kıraç depoya çok güzel bir, Kıraç'a çok güzel bir depo açtık. İşte orada her vardiyada hemşireler olacak, her vardiyanın doktoru olacak tarzında bize bir sürü vaatler verildi. Çok güzel şeyler söylenildi. Arkadaşlarımız kapıda eylem sırasındayken bunlar bize söylenildi. Ve daha tamamlanmamış olan bir deponun içerisine sırf biz katılmayalım, sesimizi çıkarmayalım diye veya direnen dört arkadaşımız haklı çıkmasın, işte bizim iş yerimiz temiz, bizim yemeklerimiz temiz, sobamız var, vantilatörümüz var diyebilmek için tamamlanmamış olan bir deponun içerisine apar topar bizi soktular. Orada evet soba koymuşlardı, haklarını yemeyeyim ama nasıl bir soba koymuşlardı? Küçücük, çalıştığımız yerde tam üzerimizde yüzümüzü sadece yakabilecek bir soba. Benim vücudumu ısıtmıyordu. Hiç kimsenin zaten vücudunu ısıtmıyordu. O koydukları soba sadece bir gösteriş amaçlıydı. Sesimizi çıkarmayalım, örgütlenmeyelim diye. Tam tersine bize zararı oluyordu. Gözümüzü yakıyordu, yüzümüzü kurutuyordu. Bu şekilde. Daha birçok şey var. Mesela şuna da çok değinmek istiyorum ben. Şu an Arnavutköy'e bağlı olan depoda çalışmamız devam ediyor. Arkadaşlarımızın çalışmaları devam ediyor. Bakın orada güvenlik kimliği olmayan insanlar var. Yevmiyeci, yani günlükçü gelen insanlar benimle birlikte bantta çalışan insan yarın bir bakıyordum güvenlik noktasına konulmuş. Bizim üst aramamızı yapıyor. Benim çantamı arıyor. Bir tane başka erkek konulmuş. Erkekleri onursuzca arıyordu. Şöyle ben geçerken hani hop hop nereye gidiyorsun? Çantanı aç bakacağım tarzında. Evet ben buna birebir şahit oldum. Çünkü bana uygulandı. Bir tane de erkek arkadaşımıza çıkışta ben senin bir şey çalmadığını nereden bileyim? Gel üstünü arayacağım tarzında bu şekilde konuşmalar yapılıyordu. Ve bunları yapan kişilerin bir güvenlik kimliği yoktu, bir güvenlik kartları yoktu. Sadece çalışmaya gelen günlükçü insanları işte yöneticilerimiz inisiyatifine kalmış, seviyorsa veya içeride bir tanıdığı bir akrabası varsa hadi sen gel güvenliğe geç tarzında güvenliğe bırakılıyorlardı.
Aslında belki bugün yayını izleyenlerin, dinleyenlerin ve <clears throat> pek çok kişinin her gün kullandığı bir firmanın içeride işçilere nasıl davrandığını, en temel çalışma şartları dahi karşılamadığı gibi iş onuruna yakışmayacak davranışlarda bulunduğunu, ciddi mobbinglerin olduğunu görmüş oluyoruz. Bunları böyle bu şekilde yakından görmek ve tanık olmak çok önemli diye düşünüyorum. Bu şirketler bir yerlerde, gözden ırak yerlerde çalışılan yerler değil.
bizim gibi insanların orada çalıştığı ve emeğinin sömürüldüğü, haklarının verilmediği, tamamıyla emek düşmanı, sermaye yanlısı işletmelerle, fabrikalarla, şirketlerle karşı karşıyayız. O yüzden bu yayın da aslında bu noktada bir teşhir etme noktasında da önemli bir yerde durduğunu düşünüyorum. Bu çalışma koşullarını ama siz boyun eğmediniz, tamam demediniz. Bunun karşısında bir örgütlenme sürecine ve birlikte bir haklı fesih sürecine gittiniz. Ekmek ve Onur İşçi Derneği ile birlikte hem Esenyurt Depo önünde hem de işte bugün ya da dün konsolosluk önü, Kazakistan konsolosluğu önünde çeşitli biçimlerde eylemliliklerinize devam ediyorsunuz. Bu 28 işçinin yan yana gelmesi, bu haklı fesih sürecine gitmeniz ve eylemleri örgütleme biçiminiz, Ekmek Onur'la birlikte, içerideki işçi arkadaşlarla birlikte oraları da biraz anlatmanı rica edeceğim.
Şöyle, bu ve bu tarz çok fazla birikimlerimiz oldu bizim. Yani bize dönüş olduğunda madem beğenmiyordunuz o zaman neden çıkmadınız tarzında. Evet, yani herkesin ihtiyacı var. Herkes çıkamıyor. Ha deyince ev geçindirenler, çoluğu çocuğu olanlar da oluyor. Bunlar bir birikim oldu. Bakın yemeklerde salyangoz çıkması, bunlar gerçekten çok böyle küçük şeyler gibi duruyor ama biz yemek yerken çorbamızdan kıl çıkıyordu. Biz bunları defalarca uyarıyorduk. Yemek şirketini değiştiriyorlardı. Bu sadece gösteriş olsun diye değişiyordu. Her gelen yemek şirketi bir öncekinden daha kötü çıkıyordu. Ben şimdiye kadar hiçbir yöneticinin, bakın 4,5 senedir çalışıyorum, hiçbir yöneticinin, müdürün, bölge müdürlerinin gelip de bizim yediğimiz yemeklerden yediğini görmedim. Neden? Çünkü biliyorlardı. Yani bizim midemiz kaldırsa bile onurumuz gerçekten kaldıramadı. Hani bütün bunlar bir birikim oldu. Biz 28 arkadaşımızla birlikte haklı fesih verdik. Ekmek ve Onur'un desteğiyle birlikte bu direnişimizi sürdürüyoruz. Dün evet Başkonsolosluğun önündeydik. Bugün Kıraç Depo'nun önündeydik. Biz direnişlerimizi sürdürürken bizim bölge müdürleri, kendi müdürlerimiz, bütün hepsiburada sorumluları yukarıda Kıraç Depo'nun üzerinde. Camların arkasından sadece bizi izliyorlar ve gülüyorlar. Biz güldüklerini de görüyoruz. Bu şekilde.
Peki şu anki süreç ne aşamada? Hiç yönetim ile bir görüşmeniz oldu mu? Size dönük bir şey söylediler mi? Bu haklı fesih süreciyle ilgili ya da çalışma koşulları ile ilgili?
Biz defalarca talep ettik. Biz 17 gündür direniş yapıyoruz. Bizimle görüşün dedik. Yani aşağıya inin müdürümüz veya bölge müdürleri hiçbirisi bizimle hiçbir şekilde görüşme sağlamadılar. Arabulucularla, avukatlarla görüşülüyor. Evet, ama onlara da denilmiş ki siz HepsiJet, bu 28 işçi HepsiJet elemanı değildir. Biz taşerona bağlı çalışıyorduk. TRV firmasına bağlı çalışıyorduk.
TRV'nin elemanlarıdır, gitsinler onların kapısında haklarını arasınlar diye bir dönüş aldık sadece. Onun dışında aramızdan bazı arkadaşlarımıza ihtarname yollamışlar. Yalanlamışlar söylediğimiz şeyleri. Bu şekilde. Onun dışında zaten bize bir dönüş yapılmadı. Dönüş sağlanmıyor.
Yorumlarda da bazı arkadaşlar yazıyor. Sağlık kiti bile olmayan, yara bandı bile vermeyen insanlık dışı bir firma.
Evet.
Dolma biberden salyangoz çıkıyor.
Evet.
Bir arkadaşımın yemeğinden zımba teli çıkmış.
Evet, onu da şu şekilde açıklayayım. Bize dediğim gibi bu Kuzu yolunda 4 arkadaşımızın, 4 kadın arkadaşımızın direnişinden sonra her vardiyada hemşire olacak, doktor olacak diye Fevzi Bey, hatta ismini de söyleyebilirim, Kuzu Yolu deposunda Fevzi Bey bize bunların vaatlerini verdi, bize sözlerini verdi. Biz Kuzu Yolu deposunda da aynı şekildeydi. Şu an Arnavutköy depoda da aynı şekilde, Kıraç'ta da aynı şekilde. Biz yaralandığımız zamanlarda iş kazası geçirdiğimiz zamanlar oluyordu. Çok ciddi iş kazası geçirdiğimiz zamanlar oluyordu. Birazdan onlara da değineceğim. Yara bandı bulamıyorduk. Hani doktoru hemşireyi geçtik. Doktor hemşire artık hani bizim için bir lüks gibiydi. Aslında olması gereken bir şey ama bizim için çok büyük bir lüks gibiydi. Hani yara bandı bulamıyorduk. Biz koli bandına sarıyorduk kendi yaralarımızı. Ondan bahsediyor arkadaşımız.
Gerçekten berbat koşullara maruz kaldığınız bir süreç olmuş.
Evet.
Peki şu anda hala içeride çalışmaya devam eden, o depoda ya da Hepsijet'in başka yerlerinde çalışan ya da o bölgedeki Esenyurt'taki diğer işçilerden size dönük tavırlar nasıl? Eylemlerinize gelenler, destek dayanışma ilişkisi kuranlar var mı? Ya da eyleme sadece fesihte bulunanlar mı katılıyor?
Şöyle, içerideki arkadaşlarımız evet çalışmaya devam ediyorlar. İyi dileklerini bizim için her zaman yanımızda olduklarını her zaman belirtiyorlar. Ama dediğim gibi hani gerçekten çok zor durumda olan arkadaşlarımız da var. Gerçekten mecburiyetten kalan arkadaşlarımız da var. Zaten orası çok mecburiyetten kalınabilecek bir yer. Şöyle söyleyeyim, bizim direnişimiz içerideki arkadaşlarımıza çok güzel yönde etkiledi. Nasıl? Biz Hadımköy depodayken fesih kararı aldık ve 28 arkadaşımız fesih verdik, çıktı. Biz çıktıktan birkaç gün sonra hemen temizlikçi tutulmuş, her taraf temizletilmiş, vantilatörler takılmış, yemekler değiştirilmiş, primlerine zam yapılmış. Bunu çok güzel şeyler yapılmış. Bizim zaten iki tane amacımız vardı. İçeride çalışmaya devam eden arkadaşlarımızın gerçekten daha iyi koşullar altında çalışmasını istiyorduk. Bunlar bir nebze düzeltilmiş, bazı kısımları düzeltilmiş. Onun dışında bizim bir de kendi haklarımızı, kendi emeğimizin karşılığını almamız.
Tam ben de talepleriniz nelerdir onları soracaktım aslında. Onları da söylemiş oldun. Bu emek mücadelesi, yani sizin Haklı Fesih'le birlikte başlattığınız direnişin sesleri, sloganları içeriye yansıyor. Patronlar bu sesleri ne kadar görmezden gelse, ne kadar duymazdan gelse de o işçilerin yan yana gelişinden o kadar korktukları için belli önlemler almak zorunda kalıyorlar.
Evet.
Ne yazık ki şu anda Türkiye'de işçi sınıfı en temel haklarını alabilmek için bile mücadele etmek zorundayız. Bir kuru asgari ücretin bile, o maaşın bile hesabımıza yatabilmesi için dahi mücadele etmek zorunda kaldığımız yerler oldu. Bir yara bandı için dahi gerçekten böylesi bir koşullar içerisindeyiz. Çünkü sermaye sahipleri, patronlar ceplerine ne kadar daha fazla para girecekler hep onun peşindeler. İşçinin hayatı onlar için bir maliyet kaleminden öteye gitmiyor. Bunu değiştirecek olan da ama sizlersiniz, bizleriz. Ülkenin dört bir yanında direnişte olan işçilerdir. Örgütlenerek, bilinçlenerek birbirinin sesine ses, omuzuna omuz olan işçilerdir. Buralar çok kıymetli o yüzden. Eylemlerinizi Mor Dayanışma olarak biz de İstanbul'da bu sürecin içerisinde olmaya, her zaman sizlerle birlikte olmaya çalışıyoruz. Diğer şehirlerden kız kardeşlerimiz, yoldaşlarımız da sosyal medya üzerinden bu takibi yapıyorlar. Bugün de bu yayınla birlikte bu emek mücadelesine buradan da ses olmak istedik. Gördüğümüz kadarıyla sadece yani fesih veren arkadaşlar değil, içeride çalışıp ya da çalışmayıp sadece sizin yanınızda olmak için gelen arkadaşlar da var. Bu dayanışma çok çok kıymetli. Çünkü bir taraftan sizin örmeye çalıştığınız dayanışmanın tam karşısında içeride sendikasızlaşma eğiliminin yüksek olduğunu biliyoruz. Bunu sadece HepsiJet deposundan değil, pek çok fabrikada bunu görüyoruz.
Evet.
Sendikalaştığı an itibariyle işten atan, sendikayı sokmamaya çalışan, e-devlet şifrelerini isteyen fabrikalarla karşılaştık. Günlükçü çalıştırarak, yevmiyeci çalıştırarak da bunun önüne geçmeye çalışıyorlar. Ama sizin mücadelenizle birlikte orada pek çok şeyin değişeceğine inanıyorum ben de. Toparlarken son olarak söylemek, eklemek istediklerin varsa onu da alalım. Öyle bitirelim yayını.
Tabii. <laughs> Söylemeyi unuttuğum iki tane şey var. Buna da değinmek istiyorum. Bilinsin diye, izleyiciler de görsün diye. Bakın geçen ay bir iş kazası yaşandı. Birgül arkadaşımız, bir kadın arkadaşımız eline ağır demir, banttan gelen ağır demiri biz biraz önce de belirttim, kaldırmak mecburiyetindeydik. Kız kaldırırken demir eline düştü ve eli üç yerinden ezildi. Bunun hastane raporları da var, bütün bilgileri de var. Ve Birgül'ü aldılar o gün, yemekhaneye oturttular. Sen biraz dinlen, bakın eli ezilmiş kız, hastaneye gitmesi gerekiyor ama dediler ki sen biraz dinlen, düzelince banda geçer devam edersin dediler. Kızı hastaneye göndermediler. Kız çalışamayacak duruma gelince HepsiJet'in zaten Gerçekten bir firmanın önünde bir ambulansın veya sadece bu işler için bir tane şoförün, gerçekten bir arabanın, birkaç tane arabanın beklemesi gerekiyor ki olabilir iş kazaları, zaten iş güvenliğimiz hiç yok. Zaten HepsiJet'te hemen hemen her gün bir iş kazası olayı oluyordu, yani meydana geliyordu. Kızı hiç tanımadığı, bilmediği yükleme araçlarıyla, toplama araçlarıyla hastaneye gönderiyorlar. Bunu herkes için yapıyorlar. Mesela bu da çok önemli bir konu. Ben bir kadın olaraktan neden bilmediğim bir şoförün arabasına, bilmediğim bir şoförle birlikte hastaneye götürülüyorum? Götürmüyorlar dahi. Bazı arkadaşlarımıza tamam çıkabilirsin, kendi imkanlarınla gidebilirsin şeklinde dönüşler alınıyordu. Mesela bu konuya da çok bilinsin istiyorum gerçekten. Hani şöyle de bir konu var, atladığım bir şey kalmasın diye söylüyorum. Bize 2000 lira prim veriliyordu. Devamsızlık ve İGS kuralları primi veriliyordu. Bu primi kesmek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlardı. Bakın arkadaşlarımız hasta oluyordu. Gerçekten çok samimi söylüyorum, abartmıyorum. Yani sürüne sürüne işe gelenler vardı. Sırf sadece o 2000 lira primim kesilmesin diye, çünkü ihtiyaçları var. Hasta hasta, ben bile kendim hasta olduğum halde, kendimi hiç iyi hissetmediğim halde ihtiyacım olduğu için ben primim kesilmesin, günüm kesilmesin diye ben de çok zor durumlarda, çok zor şartlar altında işe gitmek zorunda kalıyordum. Hastalanıyorsun, bakın iş kazası geçiriyorsunuz. Birgül arkadaşımız, biraz önce bahsettiğim arkadaşımız iş yerinde iş kazası geçiriyor. Ama ne yapıyor? Sen primini kesiyorsun. Sen o kızın gününü kesiyorsun. Bunları da yaşadık. Bunları da belirtmek istiyorum.
Kaza geçirdiği gün olmasına rağmen.
Aynen öyle.
Yani iş sağlığı ve iş güvenliği eğitimleri, kitapçıkları, videoları falan böyle yerlerde kol gezebiliyor ama reelde gerçekten hiçbir kıymetinin olmadığı, işçinin parmağı mı koptu, kolu mu ezildi, bacağı mı ağrıdı, hiç bunlara önemsenmediği koşullar altında yaşıyoruz. Kapitalist sistem dediğimiz sistem gerçekten gün geçtikçe bir işçinin cebindeki son kuruşa dahi göz diken, 15 dakikalık molasını 10 dakikaya düşürmeye çalışan, asgari ücreti 1 TL dahi arttırmaya yanaşmayan bir durumda ve Türkiye'nin %65'i, iş gücünün %65'i asgari ücret ve civarına çalışıyor. Korkunç rakamlar içerisindeyiz. Asgari dediğim en temel şey olması gerekirken bununla karşı karşıyayız. Bir tık daha belki fazla verdiği yerlerde bambaşka kötü muamele ve çalışma koşullarıyla karşı karşıyayız. İşçinin ne örgütlenmesini, ne bilinçlenmesini, ne birbiriyle dayanışmasını istemiyorlar, yan yana gelmesini istemiyorlar. Fakat bugün İstanbul'da Esenyurt Depo önünde 17 gündür direnen HepsiJet direnişçi işçileri bunun karşısında çok önemli bir örnek sergiliyorsunuz. Direnişinize sağlık. Bütün arkadaşlara da buradan Mor Dayanışma olarak selamlarımızı gönderiyoruz. Direnişinizi saygıyla ve mücadele ruhuyla selamlamak istiyoruz bizler de.
Gerçekten bu şartlarda çalışmak bizim kaderimiz olmamalı. Bizlere dayattıkları bu sefalet koşulları bizim kaderimiz olmamalı. Dolayısıyla buradan bizim sesimizi duyan bütün işçilere de seslenelim. Bir tane markette mi çalışıyorsunuz? Bir tane kafede mi çalışıyorsunuz? Bir fabrikada mı çalışıyorsunuz? İhtiyacımız olan en temel şey bizim örgütlenmek. En düşük asgari temel şartlara dahi erişimin zorlandığı bir dönemde yaşıyoruz. Aylarca maaş alamayan işçiler, işlerinden atılan işçiler, hakları verilmeyen işçiler, böylesi koşullarda yaşıyoruz. Bunun karşısında bizim en güçlü silahımız örgütlenmektir. O yüzden sesimizi duyan herkese de çağrımızdır. Bu sesi birleştirmek için biz her zaman buradayız. HepsiJet direnişi vesilesiyle bunu da tekrar etmiş olalım. Ben çok teşekkür ediyorum Ayşe. Çok açıklıkla ve güzel bir şekilde ifade ettin. HepsiJet'in iç yüzünü bu kadar açıklıkla görmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çok teşekkür ediyoruz bu yüzden. Ağzına sağlık, yüreğine sağlık.
Biz çok teşekkür ediyoruz bizi dinlediğiniz için. Çok teşekkür ederiz.
Katılan herkese de, izleyen herkese de çok teşekkür ediyoruz. Yayınımızı paylaşarak bu sesi hem HepsiJet direnişçi işçilerinin sesini büyütmeye hem de ekmek ve onur mücadelesine katkıda bulunmaya çağırıyoruz. Teşekkürler herkese.